Ulaşamıyorum iki üç gündür.
Telefonlarını açamıyoruz.
Biz de yangın yerindeyiz. Biz de mahaldeyiz.
Koy tripod bak abi. Direkt ekranı niye uğraşıyorsun ki? Bir kere daha düşünme.
Evet, bugün sekizinci gün ormanımızın ilk başlangıç Karaboğaz'dan çıktı. Helikopterin olmaması, uçakların olmaması, insan gücüyle de kayalık olduğundan dolayı bir türlü orman şey yapamıyor. Bir oradan kozalak düştüğü zaman ta aşağı doğru iniyor. Evet. Şimdi şu anda en azından beş yüz, beş yüz kişi şu anda yangın çalışmasını sürdürüyor. beş yüz kişi var. Osmaniye, Kadirli, Adana, ondan sonra Bahçe, Hasanbeyli, buradaki bütün yangıncı ve iş gücülerin tamamı şu anda bölgede. Ama e, yangın çok kayalık olduğundan dolayı bir türlü e, söndüremiyor. Buraya söndürüyor, bir bakıyor oradan çıkmış, oradan çıkmış. E, bir türlü haftalardan beri şey yapıyor. Özellikle helikopterin olmaması. Helikopterin e, sözleşmeliymiş. altı ay zamanı varmış. altı ay sonra çeker gelirlermiş.
Peki hangi köyleri etkiliyor şu an yangın?
Şu anda Gümüşköy'ü başta olmak üzere Çatak Köyü, Tesbi Köyü, Zindan Köyü'nü etkilemektedir.
Hmm.
Şu anda on binlerce dönüm ormanımız yanmaktadır. Bir ihtimal e, çoban arkadaşlar tam net bilemiyorum ama bir ateş yakmasından yahut da birbirinden kaynaklanmış olabilir. Ama net olarak söylemiyorum. Ama bu bugüne kadar tarih yazmamış bu kadar büyük yangın olduğunu.
Bir sefer oldu Karaboğaz'da gene burada ama çok kısa bir zamanda söndürdük. Olay o şekilde bitti bundan yıllar önce. Ama bu, bu yangın kadar büyük bir yangın Gümüşköy'ünde olmamıştır.
Daha da devam edecek gibi görünüyor.
Daha da şu anda e, nerede orman varsa tamamı yanacak. Bu helikopter olmadığı sürece, uçak olmadığı sürece bu ormanın tamamı yanacak. Yani çünkü yapacak bir şey yok. Yani insan gücüyle yapılmıyor ki. Yani işte bu gayanın şeyin başı.